Ki ona diyeceksin ki sok çıkar, sok sok çıkar.
Aynen onlardan.
Aynen.
Berkan sok çıkarma, orada kalsın.
Ondan sonra susarım. <laughs>
Hile.
Ya adam akıllı şu oyuna fokuslanarak oynayan yok ya.
Tünelden biri geliyor. Tünelden biri geliyor arkanızdan. Berkan.
Ay ölüyor.
Sok çıkar, sok sok çıkar. Kahra yerine salak. Ya bir oyunda da ölmeden adam vur çocuk ya.
Kanka ben ölmeden oyuna başlayamıyorum. Pardon. O zaman B iki gidiyorum.
<laughs>
Ölmeden oynamak için B iki gitmem lazım.
Adamlara bak. IDeserd klanıyla vs atıyoruz ya.
Çünkü bunlar.
Abi düzden geldi adam.
Az siktir git ya.
İki kişi düzde.
Tünel bir. Tünel bir bizim base'e.
Ananı avradını.
Şuna bak.
Ne güzel vurdu lan.
Biri tünelden gider, biri B ikiden gider, biri düzde, biri bilmem
Gel gel tünele in bana gel.
Hasan.
nerede.
İki kişi bak. İki kişi vur. Sadece iki kişi vur. Helal olsun diyeceğim ya.
Hasan düzden geldi.
Tünel iki geliyor.
İki lan iki.
Ah be.
Lan iki lan iki iki.
Kanka ama kanka yarım helal versen olmaz mı? Yarım helal.
<laughs> Kanka, kanka beş vuruş attı ölecekti. O da sayar.
<laughs> Aynen kanka. Arkadan geldi. Yoksa vururdum biliyorsun.
Beyler B bir düze çıkın.
Ölmüş kadar oldu adam.
B bir düze çık. Dağılma.
Mustafa abi üç çoban gibi bizi topluyor böyle.
Ya çıktım. Karşıya zıplar resmen. Aynen.
Ya <laughs> aynen.
Ya sizin oynayacağınız oyuna sokayım ya.
Burak gelsene Burak.
Hangisine sıkacağımı şaşırdım.
Ah be. Tamam oğlum ölmeseydin Mustafa abi de istedim.
Şu an ben videodayım yalnız.
<laughs>
Arkadaşlar bak ben ikinci sıraya yükseldim.
Arkadaşlar ben size B bir düze çıkın dediğim zaman öyle mal gibi gidin de adamlara ölün demiyorum. Biriniz yukarı zıplayın, biriniz kenardan bakın, biriniz bilmem şeyi yapın.
Vallahi ben yukarı zıplıyordum. Adam iman defterimi kapattı yani.
Oyalayın, oyalayın, oyalayın. Şey.
Ben de eğilerek çıktım <laughs> siktim.
Bir canım kaldı, yardım edin.
Böyle yapacağım böyle.
Arkadan biri geliyor, bir canım var, yardım edin.
Bak hala ya, vay arkadaş ya. Hasan bir canla tapınağa dolaştın yani.
<laughs> Abi bir canım var abi.
Ya Hasan salak bu çocuk ya.
Bana bırak, bana bırak.
Ya arkayı istetiyorsunuz.
Ya bas git. Ya burada burada. Mustafa abi burada.
Bir canla birini vurdum bak. Bir canla birini vurdum.
Mustafa abi. Neyse.
Mustafa abi onu almadan gelme ha. Çıkarım oyunu. Oo kaybet.
Mustafa abi.
Aha beni reserse kazandık beyler.
Kaybet.
Gel yanıma gel.
Abi yardım et, yardım et.
Evet.
Ya benim arkamda kim var? Adam arkamdan sıkıyor bana. Mustafa abi hile açmış ya.
Tamam abi.
Bana sıkıyor ya.
Lan öldü sandım da bıraktım ya ben onu.
Ya bırak ya. Adama sıkıyorsun bana sıkıyorsun ya.
Tamam vicdanım var diye ne yapıyorum?
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum nasıl korktum ya. Canım gitti ya.
Lan ne
Vicdanım
Ben sana bak benle gel dedim, sen
adamsın ya.
Yemin ediyorum kolta.
orada kaldın.
Abi gelemedim ki, sıktım bana işte hileyi açıp.
Doğru diyorsun kankam.
Orada adam var, gitmeyin belki.
Çıkamadım.
Rahat burada.
Ya adam benim önümde, bir kişi de vurun gari ya.
Ay. Çok az canı var lan.
Mustafa bas, Mustafa balkonda balkonda.
Mustafa abi sağında adam. Mustafa sağında adam.
Lan.
Tamam abi, incini aldım. Dur dur Berkat'tan da.
Kesmeye çalıştım da denk getiremedim.
Adamların yaptığını yapıyoruz.
Burak bir birinci. Berkat on bin dakika atacak bana.
Tamam mı? Bak o geçen el için geçer.
Yok yok yok. Sen bir yere durun.
Var abi o şunun içinde.
Ben tüneldeyim.
Biri köprüden B ikiye baksın, gitmesin ama.
O kişi benim.
Düz gel.
B ikiden biri geldi. B iki. Ya ben vuruyordum kanka, niye vuruyorsun?
Tüneldeki ne var ya çıkar çıkmaz beni şaşırttı.
Kesin yaşanır yani. Canla, canla bir bakayım.
iki yüz elli canım vardı lan.
Bir ihtimal kanka.
Gittim bak Hasan'a baktım.
Biri mutlu yaşam.
Adama de, adama değdirebiliyor mu mermi diye. Adam Hasan'a sıkıyor. Hasan kutuya sıkıyor.
Heh.
Kanka kutudaydı adam.
Ha, adam kutuda adama sıkman gerekiyor.
Kafasını,
Kutuya değil.
kafasını çıkarsa ölecek işte. Kanka iki kişiler yardım edin lan, öldüm lan. Yardım edin lan, iki kişiler. Öldüm lan. Kanka bir tane daha var Burak, bir tane daha var. Geldi. Burak yardım etsenize ya. Burak yardım edin, ne bekliyorsun hadi ya.
Ya reset <laughs>
Heh.
Bomba yok.
Allah.
kesecektim onu.
Ya Serdar Ortaç dinliyor. Mal bir çocuk ya. <laughs>
Ne diyor?
Serdar Ortaç dinliyor kanka hala. Mal oldu.
Oğlum telif yiyecek kanal sizin yüzünüzden lan. Düz düz düz.
B, B iki boş.
Tünel.
Düz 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 düz.
Mustafa abi niye çalıyorsun?
Lan
Bahseden niye çıkıyorsun kardeş?
Sevdim çoktan peşimden.
Ya oğlum bu çor çocuk mu bulacak ya?
Vallahi hayallerimi sıfırlıyordum, baktım bana sıkıyor. Ben dedim buna sıkayım. Karşılıklı sıkıştık.
Bahseden sıkma.
Tünel iki, tünel iki, üç. B sıfır.
Resliyor tünelde.
Allah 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 Allah. Uf.
Oo, Hasan'a bak Hasan'a.
Lan satayım, ne yapıyorsun deli?
Hasan.
Serkan beş.
Hasan.
Serkan beş.